Görünmez, sessiz bir güç var ki bu güç ne satın alınabilir, ne miras alınır, ne de günlük sohbetlerde öğrenilir. Bu güç, insanın iç dünyasında işler ve herhangi bir insanı neredeyse dokunulmaz hale getirir. Carl Jung, bilinçli hale getirmediğin şeylerin seni kaçınılmaz olarak kontrol edeceğini söylerdi. Bu güzel bir söz değil, bir uyarı. Gerçek savaş alanının asla dış dünya olmadığını anlamaya hazır olanlar için doğrudan bir çağrı. Her zaman kendi zihnindir. Çoğu insan otomatik pilotta yaşıyor, tepki veriyor. Eleştirilere, yargılamalara, küçük tahriklere, dışarıdan gelen her şeye tepki veriyor. Çevreyi, insanları, koşulları değiştirirlerse huzuru bulacaklarına inanıyorlar. Ama bu asla işe yaramaz, çünkü duygusal durumunu dışarıya teslim eden kişi asla özgür olamaz. Sadece debelenir, doğası gereği asla kontrolü altında olmayan şeyleri kontrol etmeye çalışır. Bir an gelir, adeta bir uyanış gibi ve fark edersin. Tamamen senin kontrolünde olan tek şey, sensin, düşüncelerin, duyguların, tepkilerin. Ve bu gerçek senin içinde can bulduğunda, tüm dünya daha önce sahip olduğu gücü kaybetmeye başlar. Durumlar değişmez. İnsanlar seni sınamaktan, eleştirmekten ya da tahrik etmekten vazgeçmez. Onlar devam eder. Ama sen dokunulmaz olursun. Çünkü hiçbir şeyin iznin olmadan içeri giremeyeceğini anlamışsındır. Bu soğukluk değil, duygusuzluk da değil. Bu bilinç, bu varlık. Bu, eğer sen yönetmezsen kaosun, korkunun, kaygının, öfkenin, yaralanmış egonun yöneteceği o zihinsel alanın hakimiyeti. Ve işte burada gerçek güç ortaya çıkar. Bağırmayan, kendini dayatmayan ya da güçlü görünmeye çalışmayan tiyatral bir güç değil, gerçek güç. Bakışlarda, duruşta, sessizlikte hissedilen ve tek bir kelimeye ihtiyaç duymadan saygı uyandıran o güç. Carl Jung buna bireyselleşme derdi. İnsanın bilinç dışı güçler tarafından, gölgeleri, travmaları, çözülmemiş acıları tarafından yönlendirilmeyi bıraktığı ve kendisinin efendisi olduğu bir süreç. Bu iç kontrol seviyesine ulaştığında hiçbir şeyin bundan daha değerli olmadığını anlarsın. Çünkü zihnini kontrol ettiğinde dış dünya seni yaralamayı bırakır. Dışarısı denese bile artık içeri sızacak bir boşluk bulamaz. Ve en ilginç olanı, bu tür bir insan olduğunda diğerleri bunu hisseder. Bilinçli olarak anlamasalar bile enerjini hissederler, gücünü hissederler, sana farklı bakarlar. Çünkü gerçek güç gürültü yapmaz, sadece vardır. Ve dikkatli olanlar bunu tanır. Olmayanlar rahatsız olur. Senin gizlediğin bir yanın var. Kaçtığın, inkar ettiğin, sosyal medyada görünmeyen, yüzeysel sohbetlerde ortaya çıkmayan ama orada olan, gözlemleyen bir yan ve eğer tanınmazsa o hareket eder. Sessiz, sabotajcı, duygularını, dürtülerini ve tepkilerini domine eder.
Carl Jung bu yanı gölge olarak adlandırırdı ve gölgeyi anlamak bir merak egzersizi değil, sarsılmaz olmak isteyen herkes için bir gereklilik. Gölge dışsal bir şey değil, o senin içinde yaşıyor. Kendinde reddettiğin her şeyden oluşuyor. Korkular, öfkeler, travmalar, dürtüler, güvensizlikler, gizli arzular ve o görmezden gelindiği sürece seni domine eder. Nedenini anlamadan patlarsın, fark etmeden kendini sabote edersin, hak etmediğin şeyleri kabul edersin, konuşman gereken yerde susarsın ya da küçük durumlara orantısız tepkiler verirsin. Bütün bunlar, gölgenin kontrolü ele almasıdır. Ve işte çok az kişinin anladığı nokta. Hiçbir şey seni etkilemiyormuş gibi davranmak, soğukluğu taklit etmekle ilgili değil. Bu, o karanlık yanıyla yüzleşmek, onunla diyalog kurmak ve ardından kontrolü ele almakla ilgili. Kendi gölgeni görmeyi reddettiğinde o seni yönetir ama cesaret edip onu tanıdığında o gücünü kaybeder. Gölgeyi domine etmek, kendinde sevmediğin şeyleri yok etmek değil, onları entegre etmek. Evet, öfkeli olduğunu, kıskançlık hissettiğini, korktuğunu kabul etmek. Ama bu duyguların seni tanımlamadığını fark etmek. Onlar sadece var ve sen onlarla ne yapacağını seçen kişisin. Ve işte burada nadir bir güç doğar. Çünkü çoğu insan kendi bilinç dışıyla mücadele ederek, kendinden kaçarak, karakterler yaratarak, uyum sağlamaya, sığmaya çalışarak yaşıyor. Ama gölgesiyle barışan kişi, tepki vermeyi bırakır. Çok fazla önemsemeyi bırakır. Değmeyecek şeylerle kendini yıpratmayı bırakır. Çünkü dışarıdaki kaosun, içeride zaten yüzleştiği şeylere kıyasla hiçbir şey olmadığını anlar. Sessizlik asla bir eksiklik olmadı. Sessizlik bir varlık, öyle güçlü bir varlık ki onu yaşamayı öğrendiğinde tüm dünya eğilmeye başlar, yaptığın gürültüye değil, taşıdığın enerjiye. Carl Jung, sessizliğin boş olmadığını, onun dolu olduğunu anladı. Cevaplarla, güçle, berraklıkla dolu. Ve bunu anlayan kişi, açıklamayı, haklı çıkmayı ve özellikle de değmeyecek şeylere enerji harcamayı bırakır. Bir çağda yaşıyoruz ki herkes duyulmak istiyor, herkes bir şey kanıtlamak istiyor, herkes haklı olmak istiyor. Gürültü sürekli. Sosyal medyada, sohbetlerde, tartışmalarda, umutsuz onay arayışlarında. Ama sessizliği domine eden, kendini domine eder. Çünkü sessizlik sadece susmak değil, sessizlik direniş, strateji, koruma, sessizlik seni izler. Çoğunun fark etmediği şeyleri görmeni sağlar. Sana zaman verir. Hesap yapmak, düşünmek, hareket etmeden önce anlamak için zaman. Dünya tepki verirken sen gözlemliyorsun. Dışarıdaki kaos hazırlıksız olanları ele geçirirken sen merkezde kalırsın, derin nefes alarak doğal olmayan, inşa edilmiş bir sakinliği beslersin. Ve bu sakinlik rahatsız eder. Çünkü sessizlik, gürültünün asla sahip olamayacağı bir gücü taşır. Sadece seni korumakla kalmaz, seni güçlendirir.
Dürtüyle tepki vermemeyi, öfkeyle karşılık vermemeyi, eleştirilere haklı çıkmaya çalışmamayı öğrendiğinde, içinde bir şey yükselir. Eskiden seni sarsan şeylerin aslında gürültü olduğunu fark edersin. Ve sessizlik senin evin olduğunda, insanlar sana farklı bakmaya başlar. Tam olarak neyin değiştiğini bilmezler ama hissederler. Varlığının artık bir ağırlığı olduğunu hissederler. Yoğunluk. Açıklanamayan ama hissedilen görünmez bir güç. Çünkü zayıflar bağırırken güçlüler susar. Boş olanlar kendini sergilemek zorundayken kendini tanıyanların kanıtlamaya ihtiyacı yoktur. Sessizlik aslında bir beyan. Artık vasatlığa, kaosa, küçük tahriklere açık olmadığının bir beyanı. Enerjinin nereye gideceğini sen seçersin. Ve bu seçim seni nadir yapar, özgür yapar ve her şeyden önemlisi sarsılmaz yapar. Çok az kişinin cesaret edebileceği rahatsız edici bir gerçek var. Hayatında hiçbir şey değişmeyecek. Ta ki sen değişene kadar. Ve bu, olumlu düşünceler ya da ilk engelde buharlaşan geçici motivasyonlarla ilgili değil. Görünmez, sessiz, yalnız. Ama kesinlikle dönüştürücü bir iç güç inşa etmekten bahsediyoruz. Bu gücün adı öz disiplin. Öz disiplin, ara sıra ortaya çıkan irade gücüyle ilgili değil. Kolay olanı yapmakla ya da motive hissedeceğin bir günü beklemekle ilgili değil. Çünkü o gün asla gelmez. Disiplin, zihninin, eğer eğitilmezse, her zaman konforun, kaçışın, ertelemenin ve kendini kandırmanın yolunu seçeceğini acımasızca ve dürüstçe anladığında ortaya çıkar. Carl Jung, kendi hayaletleriyle yüzleşmeyenlerin onların tarafından sürekli rahatsız edileceğini söylerdi. Ve tam olarak bu. Zihnin bir savaş alanıdır. Tüm zaferlerin ve yenilgilerin orada belirlenir. Bugün olduğun kişi ile olabileceğin kişi arasındaki farkı belirleyen şey, her gün kendini yenme kapasitendir. İçindeki o seni durdurmaya çalışan diyaloğu yenmek. Yorgun olduğunu, buna değmeyeceğini, yarına bırakmanın daha iyi olacağını söyleyen o sesi. Ve işte acımasız bir gerçek. Eğer o sesi dinlersen, kaybedersin. Her zaman kaybedersin. Çünkü o ses asla kaybolmaz. Ancak ona itaat etmediğini fark ettiğinde susar. Disiplin, yapman gerekeni yaptığın zamandır, özellikle yapmak istemediğin günlerde. Artık kendi zayıflıklarınla pazarlık yapmadığın zamandır. Ya zihnini sen yönetirsin ya da o seni yönetir. İşte tam bu noktada dönüşüm denen şey ortaya çıkar. Çünkü pek çok insan duygular, anlık arzular, dürtüler tarafından yönetilirken, disiplinli olanlar başka bir seviyede işler. Bu güç, duyurulması gereken bir şey değildir.
Fotoğraflarda görünmez, boş sohbetlerde ortaya çıkmaz. Bu güç, görünmezde inşa edilir. Zihnin 5 dakika daha yatakta kalmak için yalvardığında yataktan kalktığın anda, kimsenin bakmadığı zamanlarda çalışmayı, öğrenmeyi, antrenman yapmayı seçtiğin o anda, eleştiriyi görmezden geldiğinde, provokasyona yanıt vermediğinde, kaosa teslim olmadığında. Her küçük seçim birikir ve bu seçimler sadece sonuçlarını değil, kimin haline geldiğini de şekillendirir. Sonra bir şeyler değişir. Eskiden çaba gerektiren şey, doğan haline gelir. Artık disiplinli olmak için savaşmazsın. Çünkü disiplin sen olmuşsundur. Eskiden güç gerektiren şeyler şimdi doğal bir şekilde gerçekleşir. Çünkü artık kimliğinin bir parçasıdır. Bu seviyeye geldiğinde çoğu insan bunu anlamaz. Soğuk olduğunu düşünür, mesafeli olduğunu sanır, takıntılı olduğunu söyler. Ama bilmedikleri şey, senin özgürleştiğindir. Duygusal kölelikten kurtuldun, erteleme döngülerinden, seni küçük tutan dürtülerden, anlamadıkları şey, senin artık zayıf olmaya müsait olmadığındır. Çünkü disiplini seçen, özgürlüğü seçer ve özgür olan, sarsılmaz olur. Dünyadaki duruşunu sonsuza dek değiştiren sessiz bir sır vardır. Başkalarından gelen eleştiri, çoğu zaman senin hakkında değil, onlar hakkında konuşur. Carl Jung bunu projeksiyon kavramıyla açıklıyordu. Bir insanın kendi içinde yüzleşmeye cesaret edemediği her şey başkalarına yansıtılır. Sen de onların bastırdığı, olmaya cesaret edemediği şeyi gördüklerinde saldırırlar. Sen yanlış olduğun için değil, varlığın, onların olamadığı her şeyi yansıtan bir ayna haline geldiği için. Ve işte burada güçlü bir psikolojik tuzak yatar. Bu mekanizmayı anlamazsan başkalarının fikirlerinin rehinesi olursun. Beğenilmeye, haklı çıkmaya, aslında hiç seninle ilgili olmayan algıları düzeltmeye çalışarak kendini yıpratırsın. Ve bunu yaparken zaman, enerji ve odak kaybedersin. Asla senin olmayan hayaletlerle savaşarak. Gerçek şu ki, çoğu durumda ne kadar büyürsen o kadar rahatsız edersin. Yanlış bir şey yaptığın için değil, disiplin, cesaret ya da güçle olamayanların canlı bir hatırlatıcısı olduğun için. Onlar senin hatalarına saldırmaz. Senin temsil ettiğin şeye saldırırlar. Disiplinin, bahanelerle yaşayanları rahatsız eder. Sessizliğin, kaosla yaşayanları sinirlendirir. Gelişimin, yerinde sayanları açığa çıkarır. Ve bu görünmez oyunda, eğer içten güçlenmediysen, zayıfların gürültüsü tarafından sürüklenirsin. Bu yüzden, eleştirinin neredeyse her zaman gizlenmiş bir itiraf olduğunu anlamak seni özgürleştirir. Anlaşılmaya çalışmayı bırakırsın. Açıklama yapmayı bırakırsın.
Artık kim olmaya çalıştığın için anlamlı olmayan yerlerde kabul görmek için huzurunu pazarlık etmeyi bırakırsın. Çünkü kim olduğunu bilen, kanıtlamaya ihtiyaç duymaz, haklı çıkmaya ihtiyaç duymaz, uyum sağlamaya ihtiyaç duymaz. Gerçek şu ki, özüne ne kadar hizalı olursan, kendinden kopuk yaşayanlar için o kadar anlaşılmaz olursun. Ve bu doğal. Kişisel büyüme sadece bir şeyleri kazanmakla ilgili değil, kaybetmekle de ilgili. Onayları kaybetmek, kabul görmeyi kaybetmek, yüzeysel bağlantıları, alanları kaybetmek. Çünkü sonuçta sarsılmaz olmayı seçenin yolculuğu anlaşılmak için değil, yaşanmak içindir ve bunu anladığın anda bir şey sonsuza dek değişir. Dışarıdaki gürültünün artık sana ulaşmadığını fark edersin. Ve diğerleri seni yargılamak için enerji harcarken sen aynı enerjiyi inşa etmek, büyümek, gelişmek için kullanırsın. Ve tam da onların olmak isteyip de yüzleşmeye cesaret edemedikleri şeye dönüşürsün. Kimsenin yüzleşmekten hoşlanmadığı ama kimsenin kaçamayacağı bir gerçek var. Acı kaçınılmazdır ve dahası gereklidir. Carl Jung, bilinç uyanışının acısız olmayacağını söylerdi. Çünkü acı yanılsamaları kırar, maskeleri yok eder, yıllarca kendine anlattığın yalanları yırtar ve seni gerçekte kim olduğuna bakmaya zorlar. Çoğu insan acıdan kaçar, rahatsızlıktan kaçar. Dikkat dağıtıcılarla, boş zevklerle, gereksiz sohbetlerle, zihni kendinden uzak tutmak için var olan alışkanlıklarla kendini uyuşturur. Ama işte sorun, karşılaşmadığın her şey seni takip eder. Bugün kaçtığın şey, yarın geri döner, daha güçlü, daha ağır, daha boğucu. Çünkü kaçış diye bir şey yoktur, erteleme vardır. Ve ne kadar ertelersen, o kadar zayıflarsın. Ama acımasızca dürüst bir şekilde acınla yüzleşmeye karar verdiğinde, olağanüstü bir şey olur. Acının seni yok etmek için gelmediğini keşfedersin. Seni şekillendirmek için geldi. Çünkü her acının içinde hayal bile edemeyeceğin bir versiyonunu yaratma gücü saklıdır. Ve evet, bu rahatsız edici. Evet, bu acı verici. Evet, kimsenin görmeyeceği gecelerde sessizce gözyaşı dökmeni sağlayacak. Ama tam da bu süreçte eski sen ölmeye başlar ve yeni sen doğar. Kazananla vazgeçen arasındaki fark ne kadar acı çektiklerinde değil, hissettikleri acıyla ne yaptıklarındadır. Bazıları acıyı durmak için bahane olarak kullanırken, diğerleri onu büyümek için yakıt olarak kullanır. Çünkü acı, güçlülerin hayatında net bir amaca sahiptir. Ciddi olanları, gerçekten kararlı olanlardan ayırır. Bunu anladığında, hayatın daha kolay olmasını istemeyi bırakırsın. Yolun daha hafif olmasını dilemeyi bırakırsın ve daha güçlü olmayı istemeye başlarsın. Çünkü gerçek büyümenin konforda olmadığını anlarsın. Kolaylıkta evrim yoktur, kaçışta dönüşüm yoktur. Seni inşa eden her şey önce seni acıtır. Hayran olduğun her güç, Birinin cesaretle yüzleştiği bir rahatsızlıktan doğmuştur. Ve tam da bu senin başına gelmeye başlar. Gölgelerinle, korkularınla, zayıflıklarınla ne kadar çok yüzleşirsen, imkansız gibi görünen şeylerin artık doğal hale geldiğini fark edersin. Eskiden seni felç eden şeyler, şimdi seni ileriye iter. Ve bir zamanlar seni ağlatan şeyler, şimdi seni gülümsetir. Çünkü acıttığı için değil, tam da o acının seni olmaya ihtiyaç duyduğun kişiye dönüştürdüğünü anladığın için. Bir güç var ki fotoğraflarda görünmez, sosyal medyada yer almaz, kelimelerle ifade edilmez, sohbetlerde kanıtlanmaz. Görünmezde, söylenmeyende, kimsenin bakmadığı anlarda yaptıklarında yaşayan bir güç. Carl Jung buna kendini inşa etme derdi. Alkış ya da tanınma aramayan, sessiz, içsel bir yolculuk. Ama paradoksal olarak herkes tarafından hissedilen bir yolculuk. Bu görünmez karakter, her şey çöker gibi göründüğünde seni ayakta tutar. Kimsenin görmediği disiplindir, kimsenin fark etmediği öz kontroldür. Dünyanın gözlerinden, kameralardan, yargılardan uzak uygulanan tutarlılıktır. Herkes uyurken yataktan kalkmayı seçtiğinde, dünya bağırırken susmayı seçtiğinde, hiçbir garantisi olmadan devam etmeyi seçtiğinde ve işte çoğu insanın asla anlamayacağı bir gerçek burada yatar. Zayıflar görünüşle yaşarken, güçlüler pratikle yaşar. Pek çok kişi güçlü görünmekle meşgulken, gerçek güçlüler olmaya meşguldür. Ve bu fark, söylenmese de hissedilir. Çünkü dünya, bu içsel gücü taşıyanların yoğunluğunu görünmez bir şekilde algılar. Görünmez karakter onay aramaz, anlaşılmaya ihtiyaç duymaz, açıklanmaya ihtiyaç duymaz. Çünkü bu frekansta yaşayan biri artık başkalarının fikirleri alanında çalışmaz, eleştirilere boyun eğmez, huzurunu pazarlık etmez, var olmak için izin istemez. Bu tür bir gücü inşa edenin varlığı sadece gelir ve saygı uyandırır. Bu saygı korkudan ya da gözdağından gelmez. Netlikten, sağlamlıktan, sessizlikte bile taşan bir dayanıklılıktan gelir. İşte bu yüzden bu yolu seçenler ilginç bir şeyi fark etmeye başlar. Sen rahatsız etmeye başlarsın. Yanlış yaptığın için değil, doğru yaptığın için. Disiplinin otomatik pilotta yaşayanları rahatsız eder. Odaklanman, dikkat dağıtıcılarla kaybolanların vasatlığını ortaya çıkarır. Sessizliğin, başkalarının kendilerinde yüzleşmekten kaçındığı her şeyi yansıtan bir ayna haline gelir ve bunu fark ettiğinde her şey değişir. Anlaşılmak istemeyi bırakırsın, açıklama yapmayı bırakırsın. Çünkü dünyanın sadece kendi bilincinin sınırları içinde anlayabildiğini fark edersin. Kendine bakma cesareti olmayan, seni asla anlamayacak ve bu sorun değil. Çünkü sen burada başkalarının anlayışına sığmak için değil, Kendi hikayeni inşa etmek için buradasın. Ve tüm bunların en güçlü yanı, onlar seni küçümsemeye, yargılamaya ya da alay etmeye çalışırken sen devam edersin, sessiz, durdurulamaz. Çünkü görünmezde inşa eden, vakti geldiğinde kaçınılmaz olarak parlar. Ve o an her zaman gelir. Ama sadece asla durmayanlar için, neredeyse fark edilmeyen bir an vardır. Her şeyin içinde değiştiği bir an, çaba, disiplin, direnç olarak başlayan şeyin artık sadece senin bir parçan olduğunu fark edersin. Öz kontrol bir mücadele olmaktan çıkar ve doğan haline gelir. Eskiden güç gerektiren sessizlik artık evin olur. Dünyanın çok eleştirdiği o soğukluk artık sadece senin bildiğin izlerle dövülmüş kutsal bir zırh olur. Carl Jung, dünyanın gördüğü şeyin bizler olmadığını, kendimizden sakladığımız şeyin bizler olduğunu söylerdi. Ve bu içsel uçuruma dalma cesareti gösteren, gölgeleriyle yüzleşen, acının gözlerine kaçmadan bakan, diğer taraftan tanınmaz halde çıkar. Daha sert, daha soğuk, daha mesafeli olduğu için değil, daha seçici olduğu için, daha bilinçli, daha bütün. Bu yolda gürültüye, onaya, dikkat dağıtıcılara olan ilgin azalır. Boş sohbetler anlamını yitirir. Başkalarının fikirleri seni delip geçmez. Kanıtlamayı bırakırsın, beğenilmeyi bırakırsın, anlaşılmayı bırakırsın. Çünkü bu yolun alkış arayanlar için olmadığını acımasız bir netlikle anlarsın. Bu aşkınlık arayanlar içindir ve kaçınılmaz olarak yolda kalanlar anlamaz. Değiştiğini söylerler, soğuk, hesapçı, mesafeli olduğunu söylerler ama bilmedikleri şey, onların eleştirdiği bu soğukluğun aslında öz sevgi olduğudur. Olgunluk, hayatta kalma, soğuk olmadın, sadece sevgi, dikkat, onay için yalvarmayı bıraktın, huzurunun kutsal olduğunu öğrendin ve bunu koruyamayan artık hayatında yer bulamaz ve şimdi, şimdi sadece devam edersin, sağlam, odaklı, sessiz. Çünkü sarsılmaz olmayı seçen bağırmaz. Duruşu her şeyi söyler, sessizliği saygı uyandırır. Disiplini er ya da geç dünyanın görmezden gelemeyeceği sonuçlar inşa eder. Ve o an geldiğinde, tanınma peşinde koşan sen değilsin. Dünya, istemese bile asla durmayanın önünde eğilir. Bu arada, eğer bu mesaj seni güçlendirdiyse, uyandırdıysa, kim olduğunu hatırlattıysa, şimdi ekranda görünen kanaldaki diğer videoları izlemek için bir fırsat yakala. Çünkü burada sadece zihnini değil, varoluşunu da güçlendirirsin.